Koç burcu 2 hafta kendisiyle çok fazla haşır neşir oldu. Yani ikili ilişkilerinde hayatına dair önemli kararlar alırken biraz işlerine birikim söz konusu oldu. Bu hafta iş temposu çok yüksek olacak. Finansal anlamda, halkla ilişkilerde, iletişimde bu anlamda çalışan insanın çok fazla efor sarf edeceğini söyleyebiliriz. Özellikle bundan dolayı da geçtiğimiz günlerde de tansiyonla, kansızlıkla alakalı olay çok çalışmaya, efor sarf etmeye bağlı tekrar yükselebilir. Dikkat etsinler. Mutlaka bu noktalarıyla alakalı tedavilerini yarım bırakmasınlar, devam etsinler diyelim. Sağlıkla alakalı işi hallettikten sonra çalışma hayatında da cumaya kadar temposu çok yüksek, hatta mesailere kalabilecekleri, işle alakalı çok fazla efor sarf edecekleri bir dönem. Ama hafta sonu daha güzel geçireceklerini, dingin geçireceklerini, hiç bu zamana kadar yapmadıkları yeni hobiler edinecekleri bir hafta sonu onları bekliyor. Bence bunları da edinsinler, hayatlarında bir renk olsun, farklılıklar olsun. Bunun da tadını çıkarsınlar. Hafta içi çok yoğun ama hafta sonunda çok güzel hobilerle zaman geçireceklerini söyleyebiliriz.